Herkese selamünaleyküm. Evet, şimdi bu gördüğünüz alanı komple dağıtacağız. Kümeslerimiz alçak olduğu için çok zorlanık. O yüzden Adil Başkan'la birlikte hadi neye başladık?
Ne başladık? Hele <laughs> kümese başladık.
Ne? <laughs> Yeni kümes yapımına Bismillah dedik. Şimdi hayvanların, evet Toraman Baba burada. Burada bir takım hinti buraya aldık. Bakın bak buradan. Bir takım hinti de buraya aldık şimdilik idareten. Şimdi bunları da saracağız, üşümesinler, iki üç gün sürecek. Evet, demin Muhammed bana soket verdi de o yüzden böldük. Şimdi o maşallah silikon sıkmıştık biz oralara.
Ha.
Epey bir iyi tutmuş ha. Çok güzel tutmuş.
Ha.
Şimdi bakın malzemelerimizi getirdik. İşte çatapata oradan buradan şuradan malzemeler. Sanayici olduğumuz için var etrafımızda böyle malzemeler. Şimdi burayı komple ilk başta dağıtmakla başlayacağız. Daha doğrusu ilk başta tavukları başka bir yere taşıyacağız. Malzemeleri de şurada gördüğünüz odamıza taşıyacağız. İçeriği birazdan toparlayacağım. Oraya taşıdıktan sonra dağıtmaya başlayacağız. Ondan sonra evre evre içerisini dışarısını daha nasıl yapacağımıza yaparken karar vereceğiz işte. Adil Başkan çalışıyor ya Adil.
Nasıl ya?
Buraların eskilerinden ya.
Ustamız da bu işi yapıyor ya. Ustamız da güzel adam.
<laughs>
Al şeyi ver, soketi ver.
Verem şimdi hemen başlayalım. Evet, şimdi ben ara sıra çekeceğim. Şimdilik biz çalışmaya... Evet, şimdi kümes yapımı videosunun ikinci günündeyiz. Yavaş yavaş devam edik. Dün ancak zaten malzemeleri çektik. Bilmem ne yaptık, onu yaptık, bunu yaptık derken tavukları ayarladık. Şimdi yavaş yavaş kümesleri dağıttık. Komple dağıtacağız. Baştan kafamıza göre yüksek bir yer yapacağız. Biraz daha yüksek olacak. Bakalım. Toraman Baba da burada bekliyor. Toraman Baba, düşüncelerin nelerdir? Toraman demin çok sert havledi ya. Adil Baba.
Efendim?
Hele söyle.
Ne söyleyeyim?
Bir iki bir şey söyle ya.
Evet. <laughs> Yine kümes yapımındayız. Sisli bir Elazığ ah şey gündüzü. Bu kadar.
Evet be ya, başkan bu işi biliyor ya. Ha, kaçakta gaza gelme de. <laughs> Evet be ya. Bunlar emek işte.
Ya ben, ben dedim direkt demirdi.
Ya bunlar birer emek. Bakın daha yenilikler yenilikler var burada. Bunlar kom- burayı komple temizleyeceğiz. Daha çok işimiz var. Bir işe giriştiğin zaman girişmeden önce hiç iş yok gibi görünüyor ama giriştikten sonra çok aşırı iş var. Bir de çok kirlenmiş. İnşallah bakak hele. Devam edeceğiz. Şimdi ben komple dağıtacağım burayı. Ben de dağıtma, telleri dağıtayım. Adil içeriği dağıtayım. Sanayimizde bu şekilde dumanlar tütüyor. Tabii kış. Şiva Hanım da burada yatıyor ama. Şiva yine orada yatıyor mu acaba? Şiva! Yok. Şiva burada değil. Yok. Evet, şu anlık görüntü böyle. Bakalım nasıl bir kümes olacak.
Şu.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi kümes mümes hiçbir şey kalmadı. Alayını dağıttık. Şu anda tamamen dağıttık ve yavaş yavaş malzemeleri birleştirmeye, ölçmeye, kesmeye başladık ve şu anda ortam böyle boş beleş bir şekilde duruyor. Ve sürpriz bir misafirimiz var.
Merhaba arkadaşlar.
Lan sen nereden çıktın lan?
<laughs> Sürpriz yumurtadan.
<laughs> Evet, teyze oğlumuz da geldi.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bu da bizim mükemmel kümeslerimizi ziyarete gelmiş.
<laughs>
Hayvanlarımızı haftada bir kere görmeden şey yapamıyor.
Yapamıyorum.
Yapamıyor.
Olmuyor. Bu hangi kanala çıkacak?
Yatamıyor adam ya. Bu show Kanal D. Ondan sonra bunlar da
Tamam.
Şu kanalda
çıkmayacak yani değil mi?
Evet.
terasta tavuk
<laughs>
<laughs> Bunlar hariç her yerde.
bakmaya çalışan gençler yanlışlıkla tavukları öldürüyor.
<laughs> Evet, şimdi biz yine devam edeceğiz tabii. Şimdi daha yeni kümeslerin arka uzunluğu bir doksan olacak. Zaten burası eğimli bir yer. O yüzden çok büyük bir eğim yapmayacağız. Arkası bir doksan olacak. Önü bir seksen. Tavuk kümeslerinin alanı da yüz elliye yüz altmışa yüz elli, yüz elliye yüz elli, yüz yirmiye yüz elli, yüz yirmiye yüz elli şeklinde dört tane kafes olacak.
Evet.
Evet.
Kesinlikle abi.
Şimdilik teker teker başlayacağız.
<laughs> Çok açıklayıcı bir anlatım yaptın.
<laughs> Kahraman Baba da burada. Adil yap bir kaynağı. Ya işte emek bunlar, emek. <laughs> Bu nasıl bir ses lan?
Selam veriyorum.
Ha valla.
Bizi kaynak hali ya.
Hüseyin Bey, ne düşünüyorsunuz? Kümeslerimiz nasıl olmuş?
Bir şey düşünmüyorum. <laughs> Şu an belli değil artık.
<laughs> Kümeslerimiz şu an bayağı bir güzel görünüyor ama.
Bakalım. Güzel.
<laughs> Güzel baksana şuna, tertemiz.
Çok güzel görünüyor.
<laughs>
Çok güzel. Yerler güzel oldu ama bence başaramayacaksınız. Güzel olmayacak.
İşte bu bizim Karamsar Hüseyin bize böyle abi gaza da gelmiş. Adil bırak gidek bırak.
Kanalıma dislike atın.
<laughs> Neyse biz şimdi Evet şimdi direkleri dikmeye başladık. Toplamda dört bölme olacak. Direkleri dikmeye başladık. Şimdi plakalara, bu ön tarafa da plakaları koymaya başladık. Bakalım hele nasıl olacak. Şu anlık durum böyle. Hüseyin Başkan, olacak mı?
Yok.
Ya işte sen zaten her zaman bizi karart. Bizi mahvettin Hüseyin, bizi çürüttün ya.
Olmaz böyle.
Sabahtan beri diktiğimiz beş tane direk senin yüzünden ya. <laughs> Neyse biz devam edelim. Bunu da videoya ekleriz.
Olacak olacak.
Aha. Ne dedin?
Kapattın mı? Kapatmadın mı? <laughs> Yok olmayacak.
Başkan kesti ya. Çalışıyor. Evet bu kısımda mavici horozu başlattı. Şimdi alanımızın şu anda bu buraya kadar direkleri diktik. Önden de direği diktik. Tabi burayı bir oda şeklinde yapacağız. Sonra içeriye kafesleri böleceğiz. Dört bölme, bölmenin büyükleri bu şekilde. yüz elliye, yüz altmışa yüz elli, yüz elliye yüz elli, yüz yirmiye yüz elli, yüz yirmiye yüz elli, dört bölüm. Şimdi yavaş yavaş makaslarını falan attık. Bugün daha hava çok soğuk olduğu için ancak bu kadar. Ve ilk defa bir günde mavicilerden bu kadar yumurta aldık. Günde bir tane bir tane başlayan mavicilerden üç tane. Hüseyin'in şerefine
Benim şeref.
Evet.
üç tane mavi yumurta yapmışlar.
Hüseyin Hocam. Teras çiftliği mavi yumurtalar niye neden duramıyor? <laughs>
Kameramızı hemen Hüseyin Hocam'a çevirelim.
Mavi yumurta enfes.
Mavi yumurta. Hayatına renk katıyor. <laughs>
<laughs> Daha yemedi ama. <laughs> Ulan kuluçkalığa başlayak da o zaman ya.
Ha?
Kuluçkalığa başlayak da baksana.
Ee, horoz da biniyor.
Ey ya.
Boğaz nasıl düştü ya.
<laughs> Aman Hüseyin. Hüseyin aman ciğerim. Evet yarın devam edeceğiz. Yükseklik artık kafamıza eğmeyeceğiz. Bu şekilde rahat rahat geçeceğiz.
Hey ya.
İnşallah.
Ben de iyi bir kapatma ama.
Allah güzel kullanmayı nasip etsin.
Abi şu kadar mı bize belli?
<laughs> Aynen o kadar bize kalır. Bir buçuk o kadar da onlara kalır. Yarı bize yarı onlara. Bugünlük de böyle. Bugün kaçıncı günü Adil? İkinci günü mü üçüncü günü mü?
Bugün ikinci gün.
Bugün ikinci günü. Bakalım yarın ne yapacağız. Bir çatıyı tamamlasak gerisini şunlardan, sanayinin hurda malzemelerinden yapacağız ama bakalım hele.
Evet. Yine devam ediyoruz kümesimize. Şu an şuraya bir camımızı koyduk. Şu yanlarını kapattık. Şu arkasını kapattık. Abim burada yine bir de sıkıyor. Abi.
Yani Olanımız var.
<laughs> Ya öyle ki bugün akşam mesaisine kaldık. Işığımızı falan çektik. Şimdi tamamen bizim şu an yaptığımız tamamen sanayide olan birinin, sanayide tanıdıkları olan birinin böyle onlardan aldığı parçalarıyla yaptığımız bir oda şeklinde, işte odanın içine de kümesler koyacağız. Yani şu an sıfır masraf bizim için. Sanayide olan birisi için sıfır masraf bura. Ee, güzel de olacak. Şimdi şu suntaların şişmemesi için yarın bir kompresörü vurup siyaha boyayacağız. Şimdi sanayide olduğumuz için mesela bu kompresöre boyaması bile belki nereden baksanız hepsini boyaması e, üç yüz dört yüz lirayı belki bu üç yüz dört yüz demeyelim de iki yüz lirayı mesela bulur. Ama bizim dükkanımızda olduğu için onu da direkt kendimiz şey yapacağız. Ha böyle gördüğünüz gibi kontraplak malzemeleri getirdik yeni. Şunu da akşam olduğu için pek fazla gözükmüyor ama bundan sonra suntalar zaten gördüğünüz gibi hep parça parça. Ama güzel olacak. Sonucu çok güzel olacak. Çatısına şurada neredeydi? Şurada çatı sadece dört tane var. Gerisini de burada bir plastik malzeme vardı. Plastik malzemeler. Nereye gitti plastik malzemeler? Plastik malzemeler şu an yok da plastik malzemeler falan var. Bir de onlarla şey yapacağız. Bundan sonra da devam edeceğiz. Evet, o videodan sonra e, arkasına kontraplakları döşedik. Şöyle abi getir biraz daha ışığı. Heh, şu arkasına kontraplakları döşedik. Arkasına yaptık. Şöyle yan tarafını biraz zığını yaptık.
Yan tarafını yaptı. Yan taraf komple bitti.
Şu, ha, onların aynı. Şuraya camlı değişik bir şey yaptık fakat şu an toz ve boyamadığı için kötü gözüküyor ama bunlar çok daha güzel gözükecek.
Aynen.
Ondan sonra gel abi dıştan bir görünümünü alak. Şöyle dıştan dışarısı şöyle Allah. Ha.
Oldu ya, saat kaç? dokuz oldu.
Şöyle akşam mesaisindeyiz şu an. Şuralar kapanmadı. Buralara her türlü bir şey yapacağız. Aa mesela bak şu, şu camı çok güzel oldu. Şu an kirli diye pek fazla gözükmüyor. Bir de içinde hayvanlar olduğu zaman çok daha güzel gözükecek. Şöyle.
Daha buna var. Epey işi var.
Şimdi bunun kapısı kapanacak.
Bir gün, bir iki günlük daha işi var.
Şu yan taraf, ön tarafı kapanacak. Arka tarafı adam akıllı kapanacak.
Şimdi.
Ön taraflar vida sıkılacak. Sonra içindeki kapıları yapılacak. Follukları takılacak. Sulukları, yemlikleri takılacak.
Yani onlar basit iş ya.
İçinin, içinin telleri ayrılacak. Şu dört bölüm ayrılacak.
Ha, o zor işi işte.
İçine üç tane kapı, dışına bir tane kapı yapılacak.
Aynen.
İş var.
Evet arkadaşlar.
İş var.
İş var.
<laughs>
Uzun zamandır video çekemedik burayı yaparken.
Böyle Unut.
Ee, devam edeceğiz. Daha doğrusu vaktimiz olmadı, unuttuk, bir şeyler oldu.
Devam edeceğiz.
Dedik e, video çekek. Şu anlık yanlarını kapatma <laughs> operasyonu devam ediyor. Ee, her şeyimiz parça parça, sıfır maliyet.
Parça parça.
Sanayide olan birisi için sıfır maliyet. Şöyle aralarını iki tane arasını yaptık. Şu telli hala daha doğru yapacağız. Lan! Şşt! Ne yapıyorsun lan?
Aa, köpek havası.
<laughs> ee, şuraların üstlerine parça gelecek.
Şuralar komple gene tabi üstlerine parça gelecek.
Şu aralıkların hepsi kapanacak. Şu arkada bir şey yok. Şu şuralara köpük sıkılacak.
Çatıyı yaptık.
Çatıda da dün yaptık. Bugün yağmur yağdı. İşte hani delik melik olan yerlere baktık. Şunlar şu vidaların olduğu yerden.
Sadece vida sıktığımız yerlerden geliyor.
Heh, oradan şeyler geldi. Ondan sonra ateşimizi yaktık dedik. Daha donmayak yeter dedik.
Mükemmel bir ateş.
Ateşimizi de yaktık. Şimdilik durum böyle. Ee, ilerleyen vakitlerde inşallah unutmazsak yine bir video çekeceğiz.
Evet. Burası kümesimizin içi. Birinci bölme. iki, üç ve o tarafta dört. Bugün ne var ne yok sıktık. iki üç kat oldu ön tarafı, arka tarafı ve yan tarafı da dahil. Aralarını ayırdık. Komple her tarafı kapandı şu an. Sadece kalan kapılar ve şunların bölmeleri ve yem asmaları, yemlikler. Şu anda durum böyle. Evet dayıcım. İşlem tamam. Torman Bey'i de getirdik buraya şimdi. Kulübesini koyduk buraya. Onun kulübesi burada. Evet, yan tarafına ışık olması için böyle boydan bir cam koyduk. Burası parça cenneti. Dur oğlum, o beni ısırma, dur oğlum. Parçalar cenneti. <laughs> Hep parça parça ama oldu. Güzel oldu.
Şimdi bakın. Bu kobat. İçine sunta. Bir daha içine farklı bir malzeme ve onun içine farklı bir malzeme. Dört kat. Hatta bazı yerlerde dört kat, diğerlerde de üç kat malzeme kullandık. Çatıda iki kat kullandık. Sadece şurayı sac yaptık. Şurada yine üç kat. Yanlarda üç kat. Bu bir buçuğa beş buçuk benim alanım. Buraya bir ufak bir masadan tabureleri koyacağız oturmak için, izlemek için. Burası da toplamda dört tane alan. Baştaki alanda mavici kızlarımız duruyor. Horoz sen de varsın, sen de. Burası bir altmışa bir altmış. Folok da burada ama şu ana kadar bir yumurta olmadı. Daha saat on iki olmadı. Toruman da ara sıra geliyor. Tabi Toruman buraya gelemeyecek. Bu kızımızın diğer eşleri öldüğü için tek başına bıraktık şimdilik. Onların yanına birazdan tel koyup alıştıracağım inşallah alıştırabilirsem. Burası da bir elliye bir altmış. Evet, burada da bizim babalar Boyka ve eşi duruyor. Burası bir yirmiye bir altmış, hatta bir otuza bir altmış olabilir. Burası da yedek. Buraya da sonradan başka bir şey getirebilirim diye. Yedek kümes. Şimdi yani şunu oraya alıştırsam şu an iki kümes boş gibi bak. Şu kızımızın cesaretine bak dayı, köpeğe atsın. Bak bak bak, horoza bak. Toruman hayır. Havlamasın. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Evet, yerimiz bitti. Toplamda dört bölmeli. Hepsi huzur içinde.